Birçok kalemde savunma fonu adı altında vergiler eklendi. Mesela kredi kartınızda 100 bin liralık bir limit varsa 750 lira artık devlete savunma fonu altında bir vergi ödeyeceksiniz. Bu 100 bin lira ne? Bankanın size sunduğu, harcamak üzere sunduğu bir borç para. Siz onu harcamış da olmayabilirsiniz ama harcanmak üzere banka tarafından sizin önünüze konmuş olan paradan devlet bir vergi alıyor. Yani çok enteresan. Yani gelirden vergiyi geçtik. Size bankanın sunduğu borç üzerinden de siz onu kullanmasanız da bir vergi içine giriyorsunuz. Şimdi devlet benden neden vergi alıyor? Benim güvenliğimi sağlamak üzere, bana hizmet etmek üzere. Peki ben kendimi güvende hissediyor muyum? Bir polis memuruna arkadan biri geliyor, bir manyak bıçağı saplıyor. Bir polis bile güvende değil bu ülkede. Öyle değil mi? Peki ben kendimi güvende hissetmiyorum. Kadınlar işte çok inanılmaz katliamlara maruz kalmaya başladılar. Sokakta şiddet. Nereden kurşun geleceği belli değil. Her an bir çatışmanın içinde kalabiliyor insanlar falan. Peki ben niye vergi ödüyorum? Ben bu vergileri devlet benim önüme çıkan taşları kaldırsın diye veriyorum. Ben devlete, kamuya, yani hem iktidara hem belediyeye, kamuya, ya şurada şu var bunu yapın, şurada şu var bunu yapın, ya bu beni boğuyor bunu düzeltin diye seslenmek zorunda değilim ki. Devlet bunu halledecek. Devlet benim önümü açacak. Devlet bunun için var. Ben bunun için vergi veriyorum. Ben mesela bir bankaya gidiyorum. 3 kuruş bir param var. Hesap açacağım. Banka bana diyor ki açarım ama diyor. Nasıl açarım? Önce diyor benim bankamdan kredi kartı alacaksın. Benim bankama diyor bir faturanı diyor talimat vereceksin. Benim bankam üzerinden ödenecek senin faturan diyor. Ya ben bir hesap açacağım. Bu kadar. Rekabet kanununa göre bir malı satan bir firma müşteriye başka bir malını da satmayı dayatamaz. Ama dayatıyor bana banka. Nerede BDDK? Ben sağıma döndüğümde, soluma döndüğümde, arkamı döndüğümde devleti niye göremiyorum? Niye devlet kardeşim bunu yapamazsın demiyor? Niye müdahale etmiyor? Niye ben illa koşturmak zorundayım? Niye ben bunun isyanımı git tüketici mahkemesine şikayet et, orada dava açılsın, onu koştur. Ya geçen haberlerde vardı bir kadının Ameliyat esnasında karnında bir bez unutuluyor. Kadın mahkemeye olayı yargıya taşıyor. 9 sene sürüyor yargı. 9 sene. 9 sene sonra kadına 250 bin lira tazminat ödenmesine karar veriliyor. Ya kadın niye koşturuyor? Ya vatandaş neden hakkı olanı almak için, devletin koyduğu yasayı uygulatmak için mahkemelerde koşturuyor? Böyle bir sistem olur mu? Böyle bir devlet yönetim modeli olur mu? Böyle bir devlet işleyiş modeli olur mu? Vatandaşın devletin koyduğu yasaların uygulanması için mahkemelerde süründüğü bir sistem olur mu? Ondan sonra ben devlete vergi veriyorum. Peki devlet benim önümü açıyor mu? Yok. Benim arkamda duruyor mu? Yok, hiç görmüyorum. Ama her türlü durumda işte savunmaya para lazım, para ver vatandaş. İşte ekonomi kötü oldu, para ver vatandaş. Siz kendi aranızda bir şey kararlar alıyorsunuz. Ondan sonra da bir yanlışlık olduğu zaman pardon işler iyi gitmedi. Dön sen bana para ver. Peki sen de bana hani bir şey yap. Hani bir hayatımı kolaylaştıracak kararlar al. O yok. Peki ben niye habire vergi veriyorum? Peki muhalefet bunları anlatabiliyor mu? Ya bu ülkede bir yanlış bir iş, bir sistem gidiyor. Artık bu ülkedeki bütün siyasilerin, o parti bu parti, o muhalefet bu iktidar falan hiç fark etmiyor. Bütün siyasilerin artık bu ülkede yeter deyip çekilmesi gerekiyor. Yani ya da vatandaşın artık bu insanların çekilmesi gerektiğini belirtmesi gerekiyor. Ve medya, o taraf bu taraf hiç fark etmiyor. Ya artık medyanın da çekilmesi gerekiyor. Ya artık yeter. Yeter. Yani vatandaş boğuldu artık. Yeter. Yeter. Bu sistem bu şekilde işlemiyor. Bitti. Bitti. Yeter.